Herkese merhaba dostlar. Bugün de Teknovlog girişiyle başladık videomuza. YouTube kanalımızı biliyorsunuz. Fazla abonemiz yok. 90 abone var. İşte zaten abone arayışımız da yok. Ve bu videoyu çekmemizin amacı Arabacı Tayfa grubunu tanıtmak. Burada hakkında kısmında profilde gerekli açıklamalar zaten yapılmıştı. Gördüğünüz gibi fazla bir izlenmemiz yok. Burada işte takip ettiğimiz Arabacı Tayfa kanalındaki kanallar var. Onun dışında Arabacı Tayfa grubumuzda şöyle Facebook'ta kurduk arkadaşlar. Burada paylaşım yapabilir, yorum yapabilir. İşte arabalarla, otomobillerle ilgili bütün videoları izleyebilirsiniz. Yani bekleriz. Kanalımızda bazı kurucu üyeler zaten tanıyorsunuz. Muhittin Tarhanacı, Onşey, ben Attila Khan olarak ikimiz kurduk. Ve bazı üyelerimizin içinde otomobil içerik üreticisi kanallar da var. Mesela kimler var size şöyle gösterelim. Yönetim kadrosunda mesela Ahmet Yeşilbağ var. Onu Bağ Yeşilbağ kanalı olarak tanıyorsunuz. Vedat Özgürel var. Onu da JDM Spirit YouTube kanalı olarak tanıyorsunuz. Başka onun dışında tabii üretici kanallar var ama onlar burada şu an görüntüde yoklar. Bakalım. Şu anda zaten 850 üye var ama o 850 üye içerisinde bazı üretici kanallar da var. Çoğu zaman aktif olmuyorlar ama sonuçta varlar. Mesela kimler var? Şuradan, gerçi buradan göstermek de zor olur ama paylaşımlardan zaten siz de fark edebilirsiniz. Muharrem Gökçe var. Ahmet Yeşilbağ var. Onun dışında Vedat Özgürel'i söylemiştik. Burada Arabacı Tayfa içerisinde yorum yapabilir, paylaşımlar yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi birçok araba otomobillerle ilgili bilgiler var. İşte biz de elimizden geldiğince eklemeye çalışıyoruz. Arabacı Tayfa içerisinde otomobillerle ilgili olan çok fazla kişiler var. Yani bunları YouTube kanalında, otomobil kanallarında yorumlarda görebilirsiniz aynı arkadaşları zaten.
İsteyen katılsın. Yani biz katıldık. Arkadaşlarımızı davet ettik. Şu anda gördüğünüz gibi 850 üyemiz var. Yani isteyen katılabilir. Otomobillerle ilgili olan arkadaşlarını davet edebilir. Biz burada zaten yeni kurulan YouTube otomobil kanallarına da destek oluyoruz. Yani burada yeni kurulan genelde otomobil kanalları gelip katılıp videolarını paylaşabiliyorlar. Böylece daha çok izlenme ve abone elde edebiliyorlar. Gelen olursa hayır demeyiz, bekleriz yani. Yolunuz düşerse buyurun gelin katılın. Siz de yorumlarla ve paylaşımlarınızla grubu büyütebilirsiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Bu da otomobil anlatıcısı Mühendis Bey'den olsun kapanış. Herkese iyi ve mutlu yıllar dilerim. Zaten burada da paylaşmıştık. Sevgili 2021 gelmeden önce Covid-19 testini yaptır, ateşini ölçtür, HES kodunu al, edebinle gel, edebinle git, adamı hasta etme. Hepinize <laughs> iyi, iyi mutlu seneler dilerim.